Yağmur. Ya bir şey soracağım. Zeynep'i gördün mü?
Yo, daha gelmedi.
Peki, aa, onun aklını kim karıştırdığını biliyor musun?
Hangi konuda?
Bir daha sormayacağım.
Yok yani gerçekten bilmiyorum Kerem. Yani aklı karışıksa da bilmiyorum çünkü Zeynep hiçbir şey anlatmıyor.
Hı. Emin misin?
Evet, hiçbir şey bilmiyorum. Cidden.
Peki. Bir şey duyarsan hemen bana haber veriyorsun, tamam mı? Kişiyi bulup benzeteceğim.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun? Biri falan görecek şimdi.
Nasıl yani? Kimden korkuyorsun ki sen? Burada korkmanı gerektirecek kimse yok. Gördüğün üzere.
Bunlar ne zamandan beri beraber ya?
İstersen git sor.
Yok canım, merak ettiğimden değil ya.
Bence çok güzel bir çift olmuşlar. Tam tencere kapak.
Sana şahane haberlerim var bu arada. Dün gece itibariyle eve kesin dönüş yapmış bulunmaktayım.
Gerçekten mi?
Hı hı. Babamla barıştık sonunda.
Nasıl oldu peki? O mu aradı seni?
Yok. Bir gün bir şeyler yaptı. Yani gitti konuştu. Ne dedi bilmiyorum.
Hı hı.
Ama büyük bir aferin hak etti.
Çok sevindim.
Ben bir kahve alayım.
Kahve dediğim mi duracaksın önce.
Vallahi durmayacağım. Zaten bütün prosesi biliyorum. Duyduğuma göre arkadaşları bayağı zorluyor musun? Ya istersen Etiyopya'dan başlayalım. Sonra devam edeyim ilk kahve çekirdeğine. Bak merak etme. Ben öbürleri gibi değilim. Ben bilinçli içiciyim.
Ay helal olsun be yakışıklı. Vereyim kahveni.
Günaydın Kerem Bey.
Buyur, afiyet olsun.
Sonra konuşacağız.
Teşekkürler.
Ha, tabii manzarayı gördün, moralin bozuldu değil mi?
Vallahi yüzyılın çifti olmuşsunuz.
Eyvallah. Bundan sonra Melis'e bulaşırsan karşında beni bulursun.
Hı. Merak etme, paçayı zor kurtardım zaten. Bakalım sana ne olacak?
Günaydın.
Günaydın.
E barışmamış mıydık biz?
Hmm, kolaydı o kadar.
Hayda.
Ya senin yüzünden anneme yakalanıyordum Can. Bir daha sakın böyle bir şey yapmıyorsun.
Hmm. Vallahi beni affetmezsen pencerene değil bu sefer kapına gelirim hayatım.
Gel gel. Gel de gör gününü.
Hayır, ne inat var arkadaş. Katır inatı mübarek.
Sen bana katır mı dedin?
Katır? Ne katır? Şey... Katır inat hayatım. Katır inadı bağlamında şey ettim ben. Yani yoksa ne katırı canım, bir, bir sürü güzel hayvan var yani.
Hayvan.
Mesela bir golden yavrusu. Küçük tatlı böyle. Şirin. Çok güzel bakmıyor mu bu golden yavruları böyle? Hani sen hayvan gibi bakıyorsun diye değil. Ha, öyle değil. Ben... Ben gideyim o zaman. Manyak katır köpek. Ne katırı ne köpeği Allah.
Ne haber?
İyi.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Kim canını sıktı?
Hiç kimse boş ver.
Zeynep söyle.
Dün gece geldi eve. Ama bir görecektim böyle babamın yanında böyle bir pozlar bir pozlar. Süt dökmüş kedi gibiydi.
Tamam da sen de gitme artık üstüne istersen.
Bana bak. Kardeşimi üzersen, onun canını sıkarsan ben de seni üzerim. Anladın mı?
Ne oldu buna?
Oldu bir şeyler işte. Aklı başına geldi sonunda.
İyiymiş.
Yani annem de üzüldü tabii. Ama o kadar sinirlendim ki tutamadım kendimi. Sonra da kendime kızdım. Yani niye bir şey söylüyorsun, laf sokuyorsun, sus içeri gir değil mi?
Ya Zeynep neden bu kadar üzüyorsun kendini?
Ne bileyim ya, ne yapayım?
Neyse ben sınıfa gidiyorum.
Kerem. Selam.
Hey.
Geçen gün Yağmur'la Zeynep konuşurken duydum da.
Ha.
Yani kulak misafiri oldum.
Güzel. Bak Begüm, ne söyleyeceksen söyle, işim var.
Zeynep'in aklını kimin karıştırdığını biliyorum. Yani Jane hakkında.
Ha, okey. Hmm.
Hepsi Melis'in başının altından çıkmış. Gitmiş, Zeynep sıkıştırmış. Bir sürü abuk subuk şey söylemiş. Bilmek istersin diye düşündüm.
Sağ ol. Ama ben sana neden inanayım?
Bilmem. Doğruyu söylediğim için olabilir mi acaba? Sen bunu bir düşün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.